Garnizon Komutanlığı Çelengi. Arz ederim.
Çelenk al! Çelenk yerine marş!
Belediye Başkanlığı Çelengi. Arz ederim.
Dikkat! Çelenk al! Çelenk yerine marş!
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tüm Türk büyükleri, ebediyete intikal etmiş olan aziz şehitlerimizin manevi hatıraları önünde saygı duruşuna, saygı atışına, ardından ilimiz Lokman Hekim İşitme Engelliler Ortaokulu Müzik Öğretmeni Ali Yıldız yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.